Sofia. Sabahtan beri seni arıyorum. Neden telefonun kapalı?
Ha. Çok üzgünüm, şarjım bitmiş canım.
Canım mı?
Lütfen hızımı kesme Engin'ciğim, olur mu? Sevgili korumam, beyefendiyi önümden alır mısınız lütfen?
Hele bir de ne abicim? Özel konuşacağız. Biraz müsaade edebilir misin? Bak Sofia.
Bakıyorum Engin Bey.
Babana beni terk ettiğini söylemişsin ama beni terk etmek o kadar kolay değildir canım.
Allah Allah! Niye? Sen bir keresinde beni kafenin ortasında böyle aniden durup dururken dan diye terk etmiştin ama.
O zaman şartlar başkaydı. O zaman ben seni babanın emri nedeniyle mecburen terk etmek zorunda kalmıştım.
Ben de şimdi seni, senin saçma hareketlerin ve saçma sapan kıskançlıkların yüzünden terk etmek zorunda kalıyorum Enginciğim. Lütfen daha fazla vaktimi çalma, olur mu? Elif müdür de odasında beni bekliyor.
Elif müdür seni mi bekliyor?
Evet, bu korumayı da o verdi bana. İş çıkışında bir uğra, bir çay içelim, beraber laflayalım dedi. Hali hazırda babama da hala küs olduğum için onun yanına da uğramayı zerre kadar düşünmüyorum. Size iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.
Amirim.
Söyle Engin.
Sofia az önce buraya geldi.
Abo. Ya ben bu cadıya mesai saatleri içerisinde buraya gelmek yok demedim mi? Niye hala çağırıyorsun bu kızı buraya? Hani oğlum siz ayrılmıştınız. Ne zaman barıştınız? Ulan 2 dakikada Emirgan Çay Bahçesi'ne çevirdiniz organize şubeyi ha.
Ben çağırmadım ki amirim. Kendisi işten çıkmış gelmiş. Zaten bizi görmeye de gelmemiş.
Bizi görmeye gelmemiş derken?
Elif müdüreyi görmeye gelmiş.
Elif müdireyi görmeye gelmiş derken?
Öyleymiş. Odasında oturup çay içeceğiz dedi. Korktuğumuz başımıza geldi amirim. Bunlar çoktan kanka olup bize karşı cephe aldılar.
Benim öz kızım babasının görev yaptığı şubeye geliyor
Evet amirim.
ama babasına bir selam bile vermeden gidip o gıcık müdürenin odasına çıkıyor.
Aynen öyle amirim.
Allah Allah.
Ay Pala. Bay Pala. Cilo. Pala yine biraz asabi galiba ha?
Biraz mı? Uzak dur, bütün hıncını senden alabilir.
Okey. Pınar'ım. Bence biz Pala'ya durumu daha sonra izah edelim. Repeat after me.
Bence de Fiko.
Pınar'ım. Gidişin suskun oldu ama dönüşün muhteşem oldu ha. <laughs> Hadi bu şarkıyı dinleyerek bunu kutlayalım. Ne dersin? Gel bir şeyler içelim. Sako, görüşürüz.
Bu arada size böyle yük olmuyorum değil mi Elif Hanım?
Yok Sofyacığım, tam tersine. Memnun oldum geldiğine.
Teşekkürler.
Çok affedersiniz ama ne oluyor burada?
Çok affedersiniz Yavuz Bey ama müdürünüzün odasına girmeden önce kapıyı çalmanız gerektiğini söylememe gerek yok herhalde, değil mi?
Odanızdaki kişi benim kızım olunca buna gerek duymadım müdürem. Kız şiit. Böyle afralar, tafralar, bir şekiller, şemaller. Bunları yapana kadar buraya geldiğinde niye benim yanıma uğramıyorsun da direkt buraya geliyorsun?
Bilmem. Nasıl olsa akşam evde görüşeceğiz diye pek gerek duymadım ben, he?
Gerek duymadı. He? Allah Allah.
Biz burada Elif Hanımcığımla çay içip sohbet ediyoruz. Ne varmış bunda?
Ben sadece Sofya'yı kendime yakın hissettiğim için onunla biraz vakit geçirmek istedim. Bir mahsuru mu var?
Allah Allah. Çok affedersiniz müdürem ama durup dururken benim kızımı neden kendinize yakın hissettiğinizi öğrenebilir miyim acaba? Merak ettim de.
Çünkü
Çünkü ne?
Benim de Sofya gibi bir kızım vardı. Zeynep. Bir trafik kazasında. Aslında tam bir trafik kazası da değil. Neyse işte kaybettik onu. Ama tabii Sofya ile vakit geçirmem sizi rahatsız ettiyse kusura bakmayın, istiyorsa gidebilir.
Yok yok, kalsın, burada kalsın. Başınız sağ olsun. Ben bilmiyordum. Yani kızınızı kaybettiğinizi bilmiyordum.
Tamam. Tamam.
Hay Allah.
Buyur. Buyurun. Buyur sen de al. Afiyet olsun.